Düş gördüm bugün. İçinde umutlarım vardı, bir aşk doğdu bugün. Cebimde hayallerim vardı, bıraktım hüzünleri. Mazide bir bulut oldular. Hayat sakın aldatma beni, gör bu yaşadığım aşk deli. Yolumda gölgeler olsa da sana açacağım kalbimi. Hayat sakın aldatma beni, gör bu yaşadığım aşk deli. Yolumda gölgeler olsa da sana açacağım kalbimi.
Aşkım. Öykü. Hadi kalk, bir saat oldu. Öykü. Uyuyan güzelim.
Hı?
Hadi kalk. Bak daha atölyeye gideceksin.
Gitmeyeceğim.
Emin misin?
Onlar işlerini yapıyorlardır. Sabah teslim ederler.
Tamam. O zaman ben seni yatağa çıkarayım, olur mu?
Tamam.